Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Championship Manager oyunumuz. Atalanta portalı. Gördüğünüz gibi 33 maçta 22 galibiyet, 10 beraberlik, 1 mağlubiyet. 1 mağlubiyeti de Juventus'a <laughs> aldık ama Juventus'u sonra bırakmıştık zaten.
Şu anda Emir'in artı çünkü benim takım babam da Juventus almıştı oraya 32 milyon dedeyi falan transfer etmişti.
Evet. Evet ama bir yerden sonra bıraktım.
Sen de kendine şimdi takım alsana.
Alırız. Atalanta'yı şampiyon yaptık. Şöyle bir
Kim gidiyor oradan?
Aa, bir Chievo maçı varmış. Evet, Chievo maçını oynayalım.
Sonra
Takım Rossini gerçekten bu sezon oynadığı muhteşem futbolla. Ortalamasına bakar mısınız? 8-13. Şu Chievo maçını oynayalım. Değil mi Ali Deniz?
Oynayalım.
Evet, Chievo.
Oyun birazcık karışık ve her seferinde maç olmuyor yani.
yo, hiç karışık değil. Hiç karışık değil.
Bazen oluyor.
Uydurmuyor.
Championship Manager
Çok eski bir oyun.
çok eski bir oyun ve bu versiyonu hakikaten efsanedir.
Ben oynatacağım.
Her sene özel versiyonları çıkıyor diye duyduk ama ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyoruz.
At golü biter ve yanmış. At golü biter ve yanmış çünkü oyuna biter ve değil takım.
Serie C kupasında. Chievo deplasmanında.
İshak
Bunu hatta biz İtalya Kupası'nı da kazanmıştık galiba ya tabii. Bakın ilk maç 0-0 bitmişti Inter deplasmanında.
4.
Rövanşı, pardon, ilk maç kendi sahamızda 0-0 bitmiş.
Öbür maçı 4-3 yendik.
Yok, özür diliyorum. Deplasmanda 0-0, ikinci maç içeride 4-3 kazanmışız.
Evet, golleri
1-0 öne geçtiler.
oyuncuların hepsini aslanım.
1-1 oldu. 2-1, 2-2, 3-2 ilk yarıyı iyi kapattık ama ikinci yarı maçı aldık.
Şey sakatlamak 4 arası.
Yedek kaleciyle oynadık işte. Evet, ligin son maçını oynayalım. Kalede Salah niye üzgün ya? Takımda kalmak istiyormuş.
Gidiyor mu ki?
Yok. Tayyip'iyle mi oynasak?
Şimdi ben kadroyu kurayım.
Peki yardımcı
Zaten yani şey olduk yani garantiledik.
Dur şöyle yapalım. Filtreleyerek gidelim defansta. Kadromuz biraz kısıtlı ama.
Şu an iyi böyle. Zor yere. Zaten sadece o var. Yani bir de belli var.
Aynen. Çok adam yok.
Sar sarı kart,
<laughs>
Ama DMC
UZG üzgün, sakat sak sakat.
Aynen. Ben son dönemde Bellini'yi sol bek oynattım. Zauri'yi sağ bek oynattım. Haberin olsun.
çünkü biz bir ara yoktuk o zaman babamla.
Evet. Ben gizli gizli oynadım.
Jesus.
Paganin ayrılıyor. Inter'e gidiyordu galiba.
Pagani Inter. Oo, bu da.
Hı hı. Çok oynatmadık ama oynadığında da iyi oynadı.
Aa, çok kayıyor. Rusçika.
Rustico sol ayaklı, onu oynatabilirsin.
Rusçika da genç yetenek.
Rustico ile Salah'ı oynat istersen.
Tam soldaki gol atmış.
Orta sahada çok iyi oyuncularımız var.
Şimdi bir defa şeye ay çıldıracağım Allah'ım. Şeye DMC Dabo'yu koyuyoruz. Orası ayrı. Ama Dabo'yu Zenoni mi?
Zenoni'yi koy istersen.
Genellikle Zenon ortada Dabo falan değişiklikler.
Dabo'yu oraya koyabilirsin.
Dabo başka sahip olan elimde şey. Fabiano sadece sağ Fabiano ikinci. Tamam Pia'yı Pia
Hayır, Pia'yı AMC yapıyoruz. Bak şöyle yapalım.
Pinardi mi?
Cavalli. Inacio Pia sol açık. Yani sol AMC. Pinardi son maçları biraz durgun ama.
Bir şey olmaz. O da genç yetenek.
Pardon. Pinardi'yi oraya. Inacio Pia.
Bu versiyonu şu anda
Bak bu Pettina.
Ama şey de iyi.
bayağı bulunmuyor.
Sadapti de iyi. Ama çok bence Colombo'yla başladım.
Rossini ile başlayayım biz ya. Colombo ile. Peki. Bu versiyon da en güzeli bence bu Ali Deniz.
Her sene çıkıyorsa eğer onlar indiriliyorsa onlara da bakarsan bence eski 90'ları falan yaşamak daha güzel.
Carrera'yı da al, Fabiano'yu al. Var var. Öyle var. Ama onlar çok karışık.
Chievo Lig'de onlar da 42 puanla iyi yerde bitirmişler ligi.
Yani ligde birincisiniz değil mi?
Genellikle kime düşerlerdi.
Şampiyon olduk ligde.
Emir'den Aktan Atalanta ile oldu.
Evet.
İstersen sen de bir takım alalım Ali Deniz. Tamam.
Şuradaki <coughs> aşağıdaki yüzdeler top
Bakın bu arada söyleyeyim bak.
Evet, anlatabilirsiniz oraları
sahip oluyor.
Bu şeyde en zevkli İtalya oluyor.
arkadaşlar.
Orada biz hızlı oynatıyoruz.
O zaman
Daha yavaş.
Şimdi bir daha şey.
teknolojisinde de bir ses yapmak
Bir dakika, maç raporu ilk yarı sonra bakacağız.
Top genellikle bizim sahamızda oynanıyor bu arada.
%33 burada, 52 ortada,
Şimdi bir dakika, rakip nasıl oynuyor? Onu da bakacağız. Rakip
4-4-2 oynuyor.
ofansif. Ama bizde bizim normal oynamamız lazım. Yani normal direkt oynayalım.
Dur şeye bir bakalım. Ali Deniz burada bir şey anlatıyor. Bakın %34 top bizim sahamızda oynanıyor.
51 ortada, 15.
%51 burada. Yani ileride çok etkinliğimiz yok.
Şu anda Chievo daha iyi gidiyor.
Zaten garanti.
Evet bakın burada 3'te 3 kaleye şut atmışlar. Biz 3'te 2 tutan her an gol yiyebiliriz.
Eski zamanda olduğu için maçın hızını okumak istiyorsanız çok yavaş yapın ama bence okumaya gerek yok.
Onlar da herhangi. Manfredini, Tayyip'i, Pinardi, Pinardi var.
Gol olduğunda yazıyor.
Pinardi dışarı attı.
Tayyip'i 9'da oynuyor bu arada. Tayyip'i müthiş oynuyor.
Colombo, Pia falan. Zeroni aldı.
Uçan kafa.
Colombo.
Bakalım maça bak. 4-4, 5-2. Kaleyi bulamıyoruz. Burada bir
Aa, bak Firmani'yi ben takıma istiyorum. Firmani'yi ben takıma istiyorum. Ben takıma istiyorum.
Tamam. Firmani'yi aldı.
Orta sahamız birçok yok zaten değil mi? Tüm bazıları gidecek.
Ortadan gidecek adam yok şu an ya.
Ama çok yok o da var. Değil mi?
Film, DMC'lerimiz var aslında.
Ama Firmani MC galiba.
DMC o da. Ve yedik golü. Evet. Gol geliyordu zaten.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Sonuçta zaten şampiyonuz.
Cavalli kötü oynuyor. Hemen dışarı alıyoruz Cavalli'yi yerine.
Adam 9 6 7.
Ben burada Pettina'cıyım abi.
Rossini. Allah.
Alex Pinardi son maçların durgun ismi.
Ben şöyle bir şey yapacağım.
Bir yerde neredeydi o ayarı unuttum. Bir yerde defansif falan olacağını taktikte.
Ha, bu Ali arkadaşımız oyunu çok bilmiyor.
Tabii şurada. Ofansif yaptık. Dur ben bir de şöyle yapacağım. İyice ikinci yarı atak ilk oynayacağız.
Allahu Ekber diyoruz.
Allahu Ekber diyoruz.
Ve burada sen tekrar tane İtalya Ligi'nden takım alacağız.
Adımıza yakışır bir şekilde.
Ali kardeşimize de alacağız. Daha önce
Oo, penaltı 2-0.
milli takımlarda çağırmışlığımız var benim de. Mısır milli takımda oynamıştım.
Evet, ikinci hafta sen şeye çağırmışsın hakikaten ikinci yarıda.
Rossini.
Rossini giriyor artık.
Sonuçta şampiyon olduk, biz olduk.
Sapıttık.
Ama şey oldu, bu portalı sürpriz oldu. Çünkü genellikle küme düşüyorlardı onlar.
Evet.
42 puan nedir ama?
Ligin son maçı. Evet, alt topu son maçı kaybetmek istemiyoruz derken
Gol Fabiano. Tek bir mağlubiyet gösterelim.
bu dakikalarda ataklarımızı arttırdık.
Longo da iyi adam.
Rakibin üstüne çökeceğiz şimdi.
Herkes 5.
Artık uzun.
Kime baksan 5 oynuyor.
Evet, sezonun en kötü futbolunu oynadık. Pettina biraz hareketlendirdi. Genç Pettina.
Yok be. Yani sezon kötü maçı sana karşı oynamıştım ben. Hani ben oynattırırken benim herkes 5'li oynuyordu.
Ama uzun süredir yenilmiyorduk.
5'ler oynuyor.
Geçen Juventus maçından beri yenilmiyoruz. Şu
Birazcık da yenilelim.
yenilmezlik serimizi burada bıraktık galiba.
Kaybedin.
Gol Salah Salah.
Gol! İşte bu. Atalanta beraberliği buluyor.
Şu anda Atalanta bayağı bir
<laughs>
Şimdi şeye gelelim.
şey yapıyor.
Tatile de gidebiliyorsunuz. Şimdi mi alalım?
Değil.
Ama tatile giderseniz
Takım.
Yok, sonra alırız.
batıyorsunuz genelde.
Aa, Luca Toni'yi alalım derim.
O forvet de var ki.
Doğru söylüyorsun. Luca Toni aslında alınabilir ama.
Yani 7 milyon da ben çok
Arkadaşlar şimdi tanıtım yaptık. Daha sonra daha detaylı bir videomuz daha olacak. Görüşmek üzere.
görüşürüz.